Yazmıştım diye.
Her sene, geçen sene de buradaydılar. Geçen sene bu vakitler Temmuz ayında eee, şu camı bilerek açık bırakıyoruz. Köşede gördüğünüz camı açık bırakıyoruz. Bu bizim misafirimiz, aslında misafir değil, artık ev sahibi gibi oldu. Batman sıcaklığında dahi bu klimayı açmadan kendini rahat es- es- e, bir ortam hazır, hazırlıyoruz. E, yuvasını kuruyor. Biz de elimizden geldiğince işte her gün, gün aşırı da olsa e, onun suyunu, ekmeğini, yiyeceğini elimizden geldiği kadarıyla biz de karşı yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Gittim, yarın ultrason dedi. Sonra diğer gün endoskopi yapılacak.
Aa, yememiş ya.
Kolay gelsin.